Selamünaleyküm arkadaşlarım, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ayşegül'ün Gezmeler kanalına hoş geldiniz. Bir daha söylüyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Gezmelerdeyim arkadaşlar. Bandırma'ya gittim kızımın yanına. Bir haftadır oradaydım. Arkadaşlar Gönen'e gittim. Görümcesinin nişanı vardı. Onun güzel nişanını yaptım. Birkaç oynama şeylerini koydum. Hanımları koymadım da yani erkeklerden birkaç tane koydum. Bir hafta kaldım. Pazar günü dün işte döndüm arkadaşlar. Dönerken de oğlum aradı, torunum uyanıkmış. Uğradık. Torunumla güzel oynadık. O uyumaya giderken bize çıktık ağlamasın diye bekledik onun uykusunu. Arkadaşlarım kreşe gidecekmiş dediler. Oğlum öyle dedi gelinimle. Dedim ben de küçük daha, hani çocuğum daha anneye ihtiyacı var. Anneye babaya daha çok küçük. Ama gelinim dedi ki çalışsam iyi olur dedi bana anne dedi. Ben de dedim ki iyi, ne diyeyim, saygı duymak zorundayız. Eşim de biraz kabul etmedi. Sonradan da ertesi sabah dedim ben biraz dinleneyim geleceğim. Geldim onları almaya. Dönüşte de BİM'e uğrayalım. Evde bayağı bir şey yoktu. Uzak bir haftadır yokum evde. Gittim tazem tavukları var ya arkadaşlar. O 99 kuruştu. Gittim ondan bir tane tavuk aldım. Pardon arkadaşlar, 99 lira yani 100 lira. Ondan sonra bir tane tavuk aldım. Geldim tavuğu hemen düdüklü tencereye koydum. Düdüklü tencerede haşladım. Düdüklü tenceremi göstereyim size. Bu arkadaşlar. Benim düdüklü tencerem eskiler, hani böyle kapağı şöyle çevrilen var ya, onu makineye koydum. Bunlardan bu yıkanacak burada. Koydum, 30-35 dakika pişti arkadaşlar. Ondan sonra tavuğumu bunun içine aldım. Suyunu da şuraya aldım. Tavuk suyundan pilav koydum. Etlerin beyazlarını da dittim. Pilavım burada arkadaşlar. Bakın pişmek üzere, az kaldı. Göğsünün tarafını çevirdim. Biraz da büyük olanını aldım. Biraz sarılı aldım şöyle. Ben öyle seviyorum. Yağlı oluyor. Beyazlarını arkadaşlar şöyle yapayım. Elimi sürmedim. Şunlar. Küçük küçük didilecek bunlar arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunları pilavın üstüne yapacağım. Biraz tuz, biraz karabiber. Böyle arkadaşlar şu şekilde. Bakın nasıl pişmişler, görüyor musunuz? 30 dakika yetti yani. Bunları da ayırdım. Hayvanlar yesin. Köye koyacağım bunları. Köydeki hayvanlar çok aç arkadaşlar. Bunları da ziyan etmeyeceğim, içine koyacağım. Poşette buzluğa koyuyorum. Köye giderken çıkartıyorum. Köpeklere veriyorum arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Köpekler çok aç orada. Gerçekten onlar yani köpekler bizim burada ekmek yemiyorlar. Onlar ekmek bulsa da yiyorlar. Videolarımda da izlediyseniz eğer görmüşsünüz. İnşallah izliyorsunuzdur da videolarımı arkadaşlarım. Bilmiyorum, çorba da yapacaktım ama gelinim yapma yeter bunlar dedi. Sadece tavuklu pilav. Bir de ayran yaparız. Salata düşünüyoruz. Salatamız var, malzemelerini aldık. Bayağı bir şeyler aldık. Ağzımızın tadına göre aldık. Torunumla ne beğenirsek aldık. Arkadaşlarım. Öyle işte. Meyvemizi aldık. Mandalin 29 30 kuruş. Kaçtı arkadaşlar mandalin? 25 lira. Bir dakika. Göstereceğim. Bunlar yumuşaklar ve çok güzel tatlılar. Mandalina aldım arkadaşlar. Ondan sonra ahududu muydu o? Bir maden suyu vardı. İşte şu meyve suyu var ya, bunu bana kızım öğretti. Karadut, frenk üzümü aromalı, doğal zengin mineralli gazlı içecek diyor. Arkadaşlar bunu kahvenin yanına benim kızım yaptı. Paylaşımlarımdan da görmüşsünüzdür. Bayağı izleme aldı onlar. Bir tanesini çıkarayım dedim de. Misafirliğe gelin size de yapayım arkadaşlarım. İşte. Bu var ya çok harika oluyor. Bunu bardağa koy, yanına da kahveniz. Güzel oluyor. Ondan sonra ne aldım? Arkadaşlarım ne aldım? Devirme. Bunu her zaman vazgeçilmezim. Bunu aldım. Bunlar BİM markalıdır. Öyle. Başka ne aldım hatırlamıyorum. Domates arkadaşlarım buna çok canım çekti. Armut. 79 lira mıydı? 69 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Onu aldım. Başka ne aldım? Şunu aldım. Bunu Mopaş'tan aldım arkadaşlar. 10, 20 lira. Pat pat mısır. Akşamların vazgeçilmezi. Çünkü kış geliyor artık. Mandalinleri bırakalım buraya. Domatesi aldım. Domates de kaç liraydı? 30 muydu? 45 miydi? 59 lira. Evet. Unutkanlığım var ya arkadaşlarım. Bu arada kızım bana bunları verdi. Bakın. Çok güzeller değil mi? O bunları kullanmaktan bıkmış öyle diyor ama çok güzeller. Anne kullanır mısın dedi. Ben de kullanırım dedim. Aldım. 3 taneler arkadaşlar. Öyle. Tavukları dediğim ben. Arkadaşlarım ben size ne anlatıyordum? BİM'e gittim. Evet, BİM'den alışverişi yaptık. Ondan sonra gittik kreşe. Bu belediyenin kreşi. Arkadaşlar belediyenin kreşine gittik. Benim yavrum küçücük. Oradaki oyuncak şeyleri çok beğendi, çok sevdi. Orada bir görevli bir bayan kız varmış. Onunla görüştük. Aman Allah'ım arkadaşlarım bir fiyat söylediler. Yani çalış, çalıştığını komple oraya ver. Öyle istediler. Ki özel kreşe gitmedim daha. Özel kreşe gitseydik hadi neyse tamam diyecektim. Özel kreş değil. Yani bu kötüleme bir karalama değildir. Ben bu şu ülkede yaşıyorum. Ama insanlar aldığı parayı komple oraya vermeli yani. Şu anda asgari ücret ne kadar? 22 falan mesela 22'yi al kreşe ver yani. Aynen öyle arkadaşlar. O yüzden dedik ki yani yapamayacağız. Benim eşim, çocuğum şimdi gelinim işe girse anca o kadar alacak. Onu al oraya ver komple, çocuk oralarda ziyan olacak. Mesela ne kadar bakılırsa anne gibi bakılmayacak. Tabii orada çocukları var. Arkadaşlar 20.150 lira para istediler.
Onun kırtasiye masrafları birlikte 22 bin tutacaktı. Zaten kızcağız alacak 22 bin. Neyini verecek? Öyle arkadaşlarım işte. Vazgeçtik. Çocuk bir yıl daha büyüsün dedik. Annesi ondan sonra çalışsın dedik. Öyle bir karar aldık. Öyle arkadaşlarım. Şimdi bunu ben dideyim.
Ekranda görmüyor musun?
Arkadaşlar ben tavuğumu dideceğim şimdi. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bakın. Böyle böyle didiyorum. Torunum uyandı bu arada. Bebeğim. Günaydın kızım. Sizi çekemedim arkadaşlar. O yüzden mecburen öyle koydum. Şunu dideyim. Ondan sonra işim bitecek. Ben ondan sonra bu mesela çok gelecek. 3 kişiyiz zaten. Bunu dondurucuya koyacağım arkadaşlar. Buzdolabı poşetlerine koyacağım böyle diktikten sonra. İki yemek yapım, bir iki yemek yapımı, bir yemek yapımı koyacağım. Hazır olsun. Bir dahaki yemek yaptığımızda hazır gelsin. Bakın böyle böyle. Böyle böyle. Öğrendiniz mi arkadaşlar? Ben buna tuz katmadım bu arada. Tuz katmayınca daha çabuk pişiyor. Lokum gibi oluyor arkadaşlarım. Tuz katmadım. İçine soğan katıyorsunuz. Varsa bir tane defne yaprağı atın. Ne oldu yavrum? Neden üzüldü annesi?
Yemek verdim aslında.
Karnı acıkmış benim. Ne istedi annesi?
Tezgah çıkacak.
Tezgah mı çıkacakmış?
Yemek verdim.
Ama tezgahta oturacak yer yok şu anda. Onu da ben alıştırdım arkadaşlar tezgah çıkmaya. Annesi hep kavga ediyor bana. Arkadaşlar ben iki tane çocuk büyüttüm. Kızımı, oğlumu, ondan sonra da iki tane çocuk baktım. Öyle baktım yani. Hiç ağlatmadım. Böyle burada otururdum, minder koyardım. Şimdi o da istiyor, alıştı çünkü. Bir şey olmaz. Çıksın, ne olacak kızım? Gel yavrum, gel. Annesi, annesi, ne yapıyorsun? Çocuğum ağlıyor, olmaz. Böyle çekim olmaz, çocuğum ağlamasın.
Şimdi bir de ayran yapacağım. Ben ayranı nasıl yapıyorum arkadaşlarım? Yoğurt ne kadarsa yoğurdun içine tuz katıyorum biraz. Onu bir çırpıyorum önce. Ondan sonra yoğurt kadar su koyuyorum. Onu da çırpıyorum. Tamam, bitmiştir. Köpüklü bir ayran oluyor. Benim ayranımı ararlar yani, çok severler. Arkadaşlarım da. Bol köpüklü ayranım olur. Gerçekten ararlar, o yüzden söylüyorum. Görürsünüz birazdan. Şimdi ben nerede yapacağım o ayranı? Bir kavanozda yapabilirim. Blender'ım, robotum köyde. Her şeyi götürdüm. Arkadaşlar ev tutmayacaktık ama baktık ki hep köyde olamayacağız. Her şeyimi köye götürdüm ama köye götürdüm.
İlaç bu.
Şimdi geri getireceğim oradan bir daha. Benim işim ikili oldu yani burada. Şimdi köyden bir daha eşya buraya, ev tuttuk ya, buraya getireceğim. 12 liraya tuttum arkadaşlar evi. Uygun oldu evim. Allah'a şükür. Allah yardımcınız olsun derler ya, gerçekten Allah yardımcım oldu. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Evet arkadaşlarım, bu yemeği hazır şimdi. Bunun üzerine ben serpeceğim. Bir karabiber buna, bir tuz. Tamamdır. Hazır bu. Hazır. Buna bir kapak kapatayım ben. Bunun şeyi hazır. Tamamdır. Bu hazır arkadaşlarım. Bunu buraya koyayım. Elimi yıkayacağım. Bu da ıslansın. Arkadaşlar bunu da çiçeğe koyacağım. Söyleyin. Çiçeklerime dökeceğim. Pirinç suyu bu. Bu da burada dursun. Bunlar köpeğe verilecek. Bakalım arkadaşlar pirinç pişmiş mi? Havluları makineye attım. Havlum yok. Bunu da sileceğim. Ya arkadaşlar o kadar pahalı işte kreşler. Allah kolaylık versin çalışan annelere. Pilav pişti mi acaba? Arkadaşlar pilavım pişmiş. Bakın çok da güzel olmuş. Kapatıyorum aygazı. Tavuğum da hazır. Bu kadar. Yanında da ayran ve salata. Bakın nasıl ses yapıyormuştu. Ha, yumurta aldım arkadaşlar. Ha, bu arada BİM'de yumurta ucuzlamış. Kaç liraydı yumurta Yasemin? Yumurta ne kadar inmişti kızım? 149 lira inmiş, 170 liradan inmiş. Arkadaşlar bugünkü fiyat bu. 149'a inmiş. 170 liradan inmiş. Öyle arkadaşlarım.
Ayranı da yapayım mı? Öyle mi göstereyim size? Ayranı da yapayım, tamam. Ayranı yapayım size. Arkadaşlarım size güzel bir ayran yapacağım şimdi. Buzdolabından yoğurdumu çıkartıyorum. Yasemin, yoğurdu dolaba koydun mu kızım? Evet. Yoğurdu ne kadar aldık? Yoğurt da aldım bu arada. Yasemin, yoğurdu kaç aldın? Bakmadan mı aldın? Arkadaşlar ben şimdi kavanozda yapacağım bunu. Kavanozda. Şimdi size püf noktası. Ayranın güzel olması için. Bakın. Görünüyor mu? Görünüyor mu acaba ya? Benim aynamın telefonumun camı kırık arkadaşlar. Önden çekim yapacağım da şey olmuyor. Söyleyin. Güzel görünmüyorum. Sisli sisli görünüyorum. O yüzden böyle ters çeviriyorum. Mesela bu şimdi bunda 5 bardak ayran çıkacak. Kavanoz 1 litrelik ya. Şimdi bu oldu. Arkadaşlarım işte yarım kavanoz var. Ben şimdi buna tuz ekleyeceğim. Bakın dökülüyor mu? Dökülüyor. Bayağı da dökülüyor. Yeter. Eşimin tansiyonu, şekeri var. Yeter. Şimdi bunu kapatıyorum. Böyle koyduktan sonra arkadaşlar bunu bu şekilde çırpıyorum. Su koymadan. Köpüklü olması için bunu yapacaksınız arkadaşlarım. Bu kendi kendine bakın çırpıldı şu anda. Bu sert şey bakın yumuşuyor böyle zaten. Ondan sonra açıyorum. Güzel sudan yapayım. Marketten alınan sular var ya arkadaşlar. Yoğurt kadar da su koyuyorum. Yoğurt mesela bu kadardı ya. Bu kadar da su koydum. Onu da kapatıyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Ayranımı karıştırdım.
Bakalım nasıl olacak. Şöyle koyayım bunu gene ben. Telefon kendi kendine kapandı. Anlamadım niye kapandı. Evet. Çok güzel bir ayran olmuş. Harika ayran oldu. Böyle yapın arkadaşlar ayranınızı. Ben bu ayranı yapmayı babamdan öğrendim. Babacığım kulakları çınlasın Allah. Arkadaşlarım pilavımız pişti. Tane tane olmuş pilav. Üzerine tavuk bol bol. Bu şekilde.
Ben az yiyorum.
Kendine az koydu. Bize fazla koydu. Bu da kızımın, ona da tavuk koy annesi.
Yemiyor ki.
Sade tavuk koy ona. Bunun içine yağ, üzerine tavuk ve içine baharatlar koymuş gelinim.
Onu da yemiyor.
Ben sadece karabiber koyacaktım. O değişik yapmış. Neyse bu akşam onun dediğin gibi yapalım çünkü yaptı. Burada sade var.
Tavuk tadını sevmiyorum ya.
Ona hoşlanmayan buradan sade de yiyebilir. İşte dondurucuya konacak bu arkadaşlar. Çorba yapmadık ama. Neyse bu sabah bugün de böyle olsun. Öyle. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.